Burası bir tarih. Buranın her adımı bir tarih. Buranın bütün sokakları tarih. Sokak isimleri tarih. Burada bir noktada Osmanlı yatıyor. Burada bir noktada Fatih yatıyor. İlk aşamaya aslında ticaret satırıyla beraber tarihimizi koymamız lazım.
Laleli yaklaşık olarak 30-32 senedir kendi kendine oluşmuş bir bölge ve biz buraya adlandırırken de dünyanın en büyük açık hava alışveriş merkezi olarak adlandırıyoruz. Bu açık hava alışveriş merkezinin en büyük sorunlarından bir tanesi içeride trafik akışının olması. Bu içeride yaşadığımız trafik akışı geldiğimiz noktada artık dayanılabilir, kaldırılabilir bir durum değil. Bu yığılmanın sebebi indirme ve bindirme. Bu indirme ve bindirme esnasında arkadan gelen araçlar bir kere zaman kaybına uğruyor. İkincisi benim sattığım ürün herhangi bir taşıma tarafından gitmesi gereken kargoya o trafikten dolayı gidemiyor. Ve dolayısıyla insanlar yolu kullanamadığı için kaldırımı kullanıyorlar. Kaldırımı kullandıklarında da hem çok çirkin bir görüntü hem de turist ciddi anlamda rahatsız olmuş oluyor.
Bu tür tarihi alanlarda, tarihi merkezlerde ne kadar çok yayaya yer ayırırsanız insanlar o kadar çok gelmeye başlıyorlar. Eğer tam tersini yaparsanız, özel araçlara yer ayırırsanız bu sefer insanlara yer kalmıyor ve onlar da başka yerleri tercih ediyorlar. Görüyorsunuz aslında bir taraftan da yürüyoruz. Araç gürültüsü, egzoz emisyonu, rahatsızlık verici bazı gürültüler. Burayı ne kadar yayalar için konforlu, insanlar için konforlu hale getirirsek insanlar burada daha fazla vakit geçirecekler. Daha fazla vakit geçirdiklerinde de alışverişi aslında daha fazla yapıyorlar.
Yaklaşık olarak 50-55 ülkeden buraya turist geliyor. Bu gelen turistlerin hem yürüme alanları, hem nefes alma alanları, hem de rahat etme alanlarını tamamen aslında araç trafiğiyle, araçla kapatıyoruz. Dolayısıyla bunu ortadan kaldırabilmek için, bunu yok edebilmek için başlıca ana sorunumuz trafiklenme ve araç.
Laleli'de yaklaşık olarak 2 yıldır bu çalışma yürütülüyor. Fatih Belediyesi'nin özellikle çok fazla çabası ve emeği var bu çalışma içerisinde. Biz tasarımı ve çalışmaları yaptıktan sonra Fatih Belediyesi ile beraber bu çalışmayı yürütüyor olacağız. Laleli çok önemli bir bölge, Yarımada çok önemli bir bölge. Hepimiz için, İstanbul için çok önemli, Türkiye için çok önemli bir bölge. Bu fonksiyonları dikkate alarak, hiçbirini sekteye uğratmadan kuralları koyuyoruz ve Yarımada'nın, Laleli'nin çok daha görülebilir, gezilebilir, daha konforlu, yaşanabilir bir yer olması için çabalıyoruz şu anda.
Saat akşam 21'den sonra sabah 10'a kadar buradaki tüm esnaf lojistik ihtiyaçlarını karşılıyor olabilecek. Ama sabah 10'dan akşam 9'a kadar artık buraya özel araçların girmesi yasaklanmış durumda. Atatürk Bulvarı'nın aslında çevrelediği Vezneciler dediğimiz bölgeden itibaren diğer tarafta Tiyatro Caddesi ve Hayriye Tüccarı Caddesi ile sınırlanan tüm alandaki bütün sokaklar ve caddeler araç trafiğine kapatılıyor. Bu alan içerisinde 3 tane mahallemiz var. Kemalpaşa Mahallesi, Mesihpaşa Mahallesi ve Mimar Kemalettin Mahalleleri. Bu üç mahallenin tamamı bu projeyle beraber yayalaştırılmış olacak.
Bir araba trafiği kaosu var. O araba trafiği kaosu gittiğinde müşteri dükkanını görebilecek. Biz buradan arabaları çekeceğiz, yayalaştıracağız. Yayalaştırdıktan sonra müşteriyi ya da gezmek isteyen insanları, turistleri, yerli yabancı hiç fark etmez, buraya nasıl indireceğiz?
Eğer bir taksi yolcu bırakmak istiyorsa alana giriş yapabilecek o saatler arasında ama içeride 20 dakika kalabilecek, yolcusunu alıp çıkmak zorunda olacak. Eğer bir turist otobüsü buraya gelecekse yine yolcusunu o saatler arasında bırakabilecek ama 30 dakika içeride kalabilecek ve çıkmak zorunda. Her bir araç için 2 ya da 3 defa giriş hakkı var. Taksilerin 2 defa ve yük araçlarının 3 defa ve turist otobüslerinde yine 3 defa her defasında girmesinler diye.
Şimdi biraz önce ben yukarıdan gelirken trafiğe açık olan alanlardaki yığılmayı gördüm, gösterdik. Şimdi burada da arkamda da trafiğe kapalı olunca nasıl bir rahatlığın olduğunu, nasıl bir kolaylığın olduğunu görmüş olacağız. Kapalı alan rahatlığının neler getirdiğini çok iyi biliyoruz. Bunu bildiğimiz için de yaklaşık olarak 7 senedir bununla alakalı ciddi anlamda bir emek veriyoruz. Bir çaba gösteriyoruz ki alanın trafiğe kapatılması buranın birinci zon olması için.
Turist buraya ilk geldiğinde İstanbul'a indiğinde bu bölgeyi görüyor. Bu kaosu, bu trafiği görünce kendisi de şaşırıyor. Yani çoğu zaman biz konuştuğumuzda kendileri ya İstanbul'un her yeri mi böyle diye <laughs> soruyorlar bize. Biz hayır, kesinlikle her yeri böyle değil diyoruz.
Bir taraftan araçların dur kalklarıyla ortaya çıkan özellikle hem ses hem egzoz emisyonları hem daha aslında temiz bir hava. Tabii ki gün geçtikçe çok daha iyiye doğru da gidiyor olacak.
Yayalaştırma projesi muazzam bir proje. Bizi eski günlerimize, eski mutlu günlerimize, eski ticareti arttığı günlere kesinlikle geri getirecek. Süper, yayalaştırdık, çok güzel oldu. Hayır, bir kaos yaşanacak ama el birliğiyle, esnaflarımızla, bölge muhtarlarımızla, yetkililerimizle bu konuyu çözeceğimizi düşünüyorum.
Her şeyi ya belediyeden bekleyelim veya işte gelsinler düzeltsinler değil. Bu bizim buradaki esnaflar olsun. Hepimizin özverisiyle olacak bir şey bu. Bizler de dikkat etmemiz lazım. Burada çalışan herkesin buna dikkat etmesi lazım. Özel araçlarını getirmemeleri lazım. Bizim de kendi zihniyetimizi değiştirmemiz lazım aslında işin doğrusu.
İlk başta insanlar zorluk çekecekler. Tabii bunun bir alışma süresi var. Daha sonra alışılacak ve rahat olduğunu herkes görecek bence. Buraya gelen turist ve alışveriş yapacak insanlar rahatça gezecekler. Araçlar park edildiği zaman belki istediğini göremiyor. Bir üst sokağa gidiyor ve bir ileriye gidiyor. Göremediği için tekrar geri dönebiliyor. Bu sefer her taraf açık olacak ve istediğini görebilecek, rahatça gezebilecekler. Ben onu düşünüyorum.
İster A kişisi gelsin, ister B kişisi gelsin. Kural tek. Saatler içinde esnaflığın büyüklüğü küçüklüğü, belediyedeki konumunun büyüklüğü küçüklüğü, muhtar da dahil. İçeri girmeyecek, girmeyecek.
Uygulamaya geçtikten sonra Laleli'deki hem esnafın hem ziyaretçilerin hem burada vakit geçirenler için çok daha ideal bir merkez haline geleceğini düşünüyoruz. Bunun örneği bütün dünyada var aslında. Bu tür yayalaştırılmış alanlar, yayaların önceliklendirildiği alanlar gerçekten de hem ticaret açısından hem yaşam anlamında çok daha iyi hale gelmiş oluyor.
Bir kere görüntü kirliliği ortadan kalkacak, ona inanıyorum. Yani tam böyle bir işte Taksim İstiklal havası. Daha böyle hani sadece ticaretle alakalı. Normalde insanlar buraya şahsi misafirleri geliyor işte şahsi araçlarını koyuyorlar. İşte manavcısı, sebzecisi, bilmem herkes kendi araçlarını koyduğu için hani iş tekstil ticaret boyutundan çıkıyor da daha böyle sanki bir mahalleye dönüyordu. Hani burayı tamamen alışverişe odaklayacağını düşünüyorum.
Bu motorlar çıkmış şimdi. Adam kaldırım üzerine geliyor, buralar kargolar mesela 10 tane buraya bırakıyor gidiyor. Müşteri nasıl geçecek ya da esnaf nasıl iş yapacak? Yani hepsi problem. Yani kesinlikle kapanması gerekiyor. Yani bunu araştırırsanız böyle sorarsanız 100 kişiye sorarsanız 90 kişi kapansın der.
Tarihi Yarımada aslında biraz araç baskısından kurtulmak zorunda. Biraz özel araçtan kurtulmak zorunda. Hemen Ordu Caddesi'nde bir tramvay var. Toplu taşıma araçlarımız var. Diğer türler var. Toplu taşımayı kullanmak, hem buraya değer vermek, hem buranın aslında çok daha iyi bir hale gelmesine katkı sunmak açısından biraz bunu düşünmemiz gerekiyor. Yarımada'ya özel araçla çok fazla gelmeyelim, çok zorunlu değilsek.
Burası bir tarih. Buranın her adımı bir tarih. Buranın bütün sokakları tarih. Sokak isimleri tarih. Tarihi kullandığınız zaman İnsanlar gelecek. Geldiği zaman ticareti etkilendirecek, ticareti arttıracak.
Araçtan arta kalan alanlar, boşaltılan alanlar yavaş yavaş başka fonksiyonları barındırmaya başlayacaklar. Herkesin aslında daha fazla gelmek istediği, daha fazla gitmek istediği bir alan haline dönüşmüş olacak.
8 veya 9 sene önce Laleli'de 18 tane ara harteli trafiğe kapattık. Bu ara harteli trafiğe kapatırken de aslında pazartesiden itibaren bütün Laleli'nin trafiğe kapanma sürecindeki yaşadığımız stresi ve problemleri yaşadık. Olur mu olmaz mı? Olursa ne olur? Olmazsa ne olur? Yaşadık o stresi. Dolayısıyla ben son derece rahatım. Çok ciddi anlamda bir rahatlama olacağını ve bu işin hakikaten çok bize fayda sağlayacağını çok iyi biliyorum. Esnafın bu süreçten sonra bizimle alakalı çok ciddi anlamda pozitif düşüncelerin içerisine gireceğini çok çok iyi biliyorum. Ben şimdiden emeği geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum.